Evet, gerekli buff'ları basıp başlayalım toplamaya. Buradaki buff da var. Toplam 2050. Ben yine başlığı 65 yazacağım. Gitgide düşme sebebi de şu iki tane yeni şeyi taktık. Şunları çıkardık. Onun için biraz master düştü ama o 20 puan hiçbir şeye etki etmiyor. Onun için bir sorun yok. Neyse <laughs> ben uzatmadan toplayayım geleyim. Evet, toplamayı bitirdim bir saat. Şimdi <laughs> kuyumcu arıyorum kendime, 200 dostluk yaptım. Sanırım bir tane Velia'da vardı, ona gideceğim. Hemen hasılata geçelim. Hesap makinem yanında. 202 bölü 5 119 artı 19. Arancı bayağı tutmuş. 138. Arancı bayağı bayağı tutmuş. 138 kapras bayağı bayağı iyi. Kapra. Doğu fiyatı da artmış kaprasın. Çarpı 2, 5, 20. Ben bir yerde yanlış yapmış olma ihtimalim var mı? Bir dakika. 202 bölü 5. Evet, yanlış yapmış. Maalesef. Artı 19. Kapras 59 arkadaşlar. Nereye 138 kapras? Sen makinesinin arkasında bir şey kaldı herhalde. Artı 19 dedim, bu ne yani? <laughs> Yani yorgunluk, dalgınlık. Hemen söylüyorum. 59 çarpı 2M 520K 148M kapras. 148 artı. Hemen buraya geçelim. 2M artı 9M artı, bakıyorum şundan 4 tane gelmiş. 24M. Bakıyorum burada atladığım bir şey var mı? Yok. O zaman kolay kısma geçelim hemen. 92M 1 6M yazacağım direkt. 6 Binko 22 artı 22 15 artı 15. Bunu alacağım yine. Artı 5. Lan nereyi kapattık? Artı 5 dedik bunda. Artı 19. Artı 19. Yorum atladığım bir şey var mı? Yok. Şimdi bunlara geldik. Artı 29. Artı 24. Oo, bayağı kara kristal çıkmış. Artı 24. Bakıyorum burada gözden kaçan bir şey var mı? Oo, 8 tane de bu var. Bu önceki videodan kalan var mı? Yok sanırım. Olsa hatırlarım. <clears throat> Bunu buradan hesaplayacağım. Direkt 20M. Toplam hasılatımız 439M. Şimdi ben artı 200 dostluk bir NPC arayacağım, kuyumcu. Şu taşları da değer biçeceğim. Çok uzun sürecek bir işlemse ayrı bir video yapacağım. Değilse 3 videoya böleceğim bunun hasılatını. O şekilde. Ben geliyorum hemen. Evet. Kuyumcumuza da geldik hemen takastan. Hepsini çevir diyelim. Takas başarılı. Ne verdi bize abi bu? He. Bunlar ne abi? Şimdi bunu nasıl bölebiliriz ki eşit bir şekilde? 30M, 60M. Ne bu? Sağlam beyaz taş. İşletme, öğütme yapınca bunları mı veriyor? Bir dakika, ben bunu öğütme yapıp geleyim. Ha, okey. Şimdi okudum da öğütmelik bir şey değilmiş bu. Bunu saymıyorum o zaman gelirden. 60'a 70M. Bunu hesap makinesi lazım. 439M kazandık bu arada, söylemeyi unuttuysam videoda. 439M. 5K'dan hesaplayacağım bunu direkt. Çarpı dur ya. 2 73 çarpı 5000 13M bu. Bunları koymuyorduk zaten baştan beri hasılata. 13 bu. Bir de taşımız var. Abi o zaman taş. Hepsini ne kadar böldüreceğiz ki bunu? Taşı da kaçtan hesaplayacağız? Taş. Kaba taş. 7 550. 550 çarpı 20 artı 13 33 artı 9 artı 30 artı bir 30 daha. Atladığım bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. O zaman bölü 3 yapacağız. 3 video çektik. Bölü 3. Her videoya 34 M eklemem gerekiyor benim. Bu videoda düzeltme yapalım. İşte mesela ilk videoda 314 M'de artı 34. İşte ikinci videoda 400 M'de artı 34. Bu videoda 439 M'de. Hemen güncelleyelim bu videonun hasılatını. Artı 439 M. Toplam 773 M. Ben bunu düz 770 M diye yazacağım videonun başlığına. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Bay bay. Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu video 2065 Mastery madencilik olacak. Yine taş toplayacağız ama onun öncesinde birazcık vaktinizi çalacağım. Videolara gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Başta yani bu kadar güzel bir ilgiyle karşılanacağını beklemiyordum. Bu aralar biraz zor bir süreçten geçiyorum. <clears throat> Açıkça söylemek gerekirse de videolar tam istediğim gibi de değil. Çünkü biraz panik ve aceleci bir şekilde çekiyorum videoları. Bunun kendim de farkındayım ve şöyle ki ben BDO'ya bir yıl ara verdim. Ve o kadar çok yenilik ve o kadar gerideyim ki güncel olan her şeyi kaçırdım neredeyse ve bunları araştıracak, edecek bir zamanım yok. Eksik kaldığım yerlerde yorumlarda yazan, destek veren arkadaşlara çok teşekkür ederim. Yani zamanımın olmama sebebi de anneannemiz birazcık hasta, kemoterapi görüyor. Kanser hastası kendisi. Bu son bir buçuk haftadır da hastanede, biraz durumu düzeldi çok şükür. Onun için de işte hem bu kadar güzel yorumlar varken de ben motive olmuşken de videolara ara vermek istemiyorum. Yani geri dönüşler o kadar çok hoşuma gitti ki yani daha bir motive video çekiyorum ve yani birazcık da olsa bu süreçte yüzümü güldüren şeylerden biri oldu açıkçası. Bunun için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Daha fazla da vaktinizi almadan toplama kısmına geçiyorum. Bir saat sonra görüşürüz. Bay bay.